Bu tek şansımız. Kullanmamız gerek. Kong'a ihtiyacımız var. Gelen şeyi durdurmak için dünyanın ona ihtiyacı var. Ve bu çocuk onun iletişim kuracağı tek kişi.
Aralarında güçlü bir bağ var ve gideceği hiçbir yer yok. Bu yüzden onu koruyacağıma söz verdim. Sanırım aynı şeyi Kong da yapıyor. O Godzilla.
Tehlikeli bir durumdayız.
Godzilla serbest ve halka zarar veriyor. Sebebini ise bilmiyoruz.
Gözden kaçırdığımız bir şey onu kışkırtıyor olmalı.
Aynı fikirdeyim.
Efsane gerçekmiş. Bir savaş oldu. Ve onlar savaşta son ayakta kalanlardı.
Kim kime boyun eğiyor?
Kong kimseye boyun eğmez.